Bir kere olayı size anlatmak istiyorum. Soğutma dediğimiz şey nedir? Ne yapıyoruz da soğutuyoruz? Mesela bir kaşık çorba düşünün arkadaşlar, sıcak. Bunu soğutmak istiyoruz. Ne yapıyoruz? Üflüyoruz. Üflediğimiz takdirde çorba soğuyor, ortam ısınıyor. Yani ısıyı ortama transfer ediyoruz. Aslında ısıyı ortama kavuşturuyoruz. Mesela belediyelerde de düşünürsünüz, ne yaparlar? İşte bir şeyleri yok etmeye çalışırlar. Diyelim kanalizasyon. Eskiden ne yapıyorlardı? Gidip te denizin ortasına <laughs> bırakıyorlardı. Yani şimdi ne yapıyorlar bilmiyorum. Ya da çöpleri götürüp bir yere. Yani ortama bir yere ulaştırıp orada yok ediyorlar. Yani oraya karıştırıyorlar. O kadar büyük bir yere karıştırırsanız, mesela okyanusa karıştırırsanız ne olur? Hiçbir şey olmaz. Anlaşılmaz bile. Çünkü çok büyük bir ortamdan bahsediyorsunuz. Biz de buna benzer bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Isıyı havaya, ortama aktarıyoruz. Dolayısıyla kurtuluyoruz. Yani kurtuluyoruz derken hava ısınıyor ama o ısınma hava için tabii hikaye. Dolayısıyla biz soğutma dediğimiz işi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.